فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam sorumuz şu şekilde. Bu yıl hacca Şiaların, Rafizilerin gelmeyip Necef'e gitmelerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
<laughs> Nasıl değerlendireyim? Yani şeytan iş başındadır. Elhamdülillah diyorum. Neden? Biz anlatıyorduk bu rafizilerin ne kadar İslam'la ilakası olmayan şeytanın ortaya koyduğu bir dindir. Bize diyorlar siz ya aşırıya gidiyorsunuz, nefret ediyorsunuz. Sevgiden değil bu. Müslümanları ayırıyorsunuz. Ya bunlar bakın Amerika laneti. Gelse bizim etimizi yer, kemiğimizi bırakır. İlgilenmez böyle fasafisoyla. Ama bunlar gelseler etimizi yerler, kemiğimizi de ezerler. İnanmıyorlar. İşte al seni Irak, al Şam, al Lübnan, al Yemen. Her yere bulaşmışlar. Afrika'da yayılıyorlar. Ne için? Bir de kimin projesi var? Türkiye. Ha? Bir karış Suriye'ye girdi, kıyamet koptu. Ama İran ordusuyla gelmiş. 5 senedir Şam'da, Yemen'de, Bahreyn'de, iş başında Irak'ı zaten işgal etmiş, Amerika teslim etmiş. Kimsenin tık yok. Onların adamlarıdır. Evet, bunlar haca gelmeden önce elhamdülillah bu senedeki hacılar çok güzel bir hac yaptılar. Müşkületsiz, selametli, şirk, nefret, Çin sloganları yok. Her çeşit kendi selametinde. Çünkü hac nedir? He? Anadan doğar gibi kefeninle geliyorsun. Hacdan döndün. Mebrur bir hac, halisane bir hac yaptın, anadan doğmuş gibisin. 0 kilometre. Bunlar orada tam tersine kin, nefret. Bir de şimdi bırak bizim reisimizi, alimlerimizi dil uzatsalar, tekfir etseler. Bunlar direkt bizim ashabımıza tekfir ediyorlar. Sahaba-i kiramı tekfir ediyorlar. Yani bizim kaynağımızı iptal ediyorlar. Öyle kin, nefret. Onun için bugün bu sene hac yapmadıkları için bizi Allah'a sonsuz şükürlerden inşallah bunların kökleri kalkar yer üzerinde hiç hac yapmazlar. Allah Teala bunları açığa vurmak için de anlamayan Müslümanlar, saf Müslümanlar da diyor bakın bunlar ne kadar müşrikler.
Ne diyorlar? Bakın özellikle Arapçada, çünkü Mekke Medine nasıl bizim Arap Yarımadası'ndadır. Bunların da Kerbela Necef Irak'tadır. Irak'ta da Arap'tır. Farisi de çok konuşan var da ama Arapçada özellikle Irak hocaları bu konuda acayip Allah şaşırmış açığa vuruyorlar. YouTube'da her şey var, ortadadır. İşte rivayetler uyduruyorlar. Hazreti Hüseyin demiş işte benim kabrimi ziyaret eden Arafat gününde Allah Teala önce Hüseyin'in ziyaretçilerine tecelli eder, rahmet affeder, sonra gider o Arafat'ı onlara iltifat eder. İşte kim benim kabrimi ziyaret etse onun için 100 hactır. Vesaire bunun gibi nedir? Uydurmasyon. Zaten hilafet dindir. Hilafet nedir? Yani akla yet, yani bir tane rafizi olmak için aklını iptal etmesi lazım. Allah da diyor ben size aklı verdim hayırdan şerri ayırmak için. Aklını doğru yerde kullanmasan senden otun, senden merkebin, davarın farkı yoktur. Bazen onlar senden daha iyidiler, afzaldılar. Çünkü onlar fıtratları gereğinde akıllarını kullanıyorlar. Evet, nasıl değerlendirin? Yani biz isteriz Allah her zaman Allah kötü adamların işini iflah etmez. İslah etmez. Müfsidlerin amelini Allah ıslah etmez. Ayette geçtiği gibi. Onun için bunlar müfsittiler. Şeytani bir yoldadılar. Allah bunların bütün planlarını bozuğa çıkarttı. İşte bak kendileri ispat ediyorlar. Mindikleri dalı kesip apaçık şirke düştüklerini de ilan ediyorlar. Evet. Bunların eline düşse zaten bunların eskiden de kitaplarında yazıyor, kaynak kitaplarında. Yani her zaman diyorlar Kerbela Necef'e hac etmeyen Allah indinde haccı sayılmaz. Önce Kerbela Necef'e gideceksin, sonra hacca gideceksin. Bunların eline düşse arkadaşlar gözünün önüne koyun. Kerbela Necef'te görüyorsunuz işte tavaf yapıyorlar kabre, bez sarıyorlar, beyraklar asmışlar. He? Şirki ya Ali ya Hüseyin, yani şirki terimler kullanıyorlar. Bunları Kabe'ye ele geçirseler beyraklar asarlar, şirki tavaflar diyorlar, silgonlar atarlar. Medine'ye ele geçirseler Önce sahabenin bütün kabrini kazıp dışarı çöplüğe atarlar. Ki bunlar bundan 5-6 sene önceydi. Bir grup Medine Şialerinden ki orada azınlıktılar bile İran'ın desteğiyle gittiler, Beki'ye girdiler, Hazreti Ayşe'nin kabrini kazdılar. İyi ki yarıya kadar kazdılar. İyi ki orada şey yetişti, emniyet güçleri yetişti, onları yakaladı ama o aptal kral vardır gitti Abdullah. O affetti bunları hoşgörü. Sanki babasının hakkıdır, hoşgörü gösteriyor. Bu ümmetin hakkıdır. Onların eline vursaydı, başlarına atsaydı bizim en mukaddes itikadımıza saldırmışlar, kimse daha tık diyemezdi. Ama güçlendikçe güçlendiler bizim aptal görüşlerimizden dolayı. Evet. Allah bunların şerrinden bizi korusun. Arkadaşlar ben size müjde veriyorum. Ağaç, bizde atasöz var diyor. Ağaç güçlendikçe, kaba oldukça kırılmaya mahkum olur. Kendi gücünü taşıyamaz. İran'ı da, İran balon gibidir. Amerika şişiriyor, şişiriyor. Bir iğneyi görse patlar. Bir musibette inşallah İran yok olur, dağılır. Tesbih ipi gibidir. Allah'ın da bir hikmeti var. Bunları musallat etmiş üzerimize. Çünkü biz ehil değiliz. Allah bizden seçiyor. Binde biri seçiyor. Biz de hangi yoldayız bilmemiz lazım. Doğru yoldan kaybetmeyip bunlara teslim olmayalım. Evet.